Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ın Türkiye'nin F otuz beş programına geri dönüşünde kritik aşamanın geçildiğini, sürecin dört altı ay içinde çözülebileceğini açıklaması Doğu Akdeniz'de büyük yankı uyandırdı. Ankara için olumlu bir gelişme olarak yorumlanan açıklama Yunanistan'da ciddi endişe oluşturdu. Yunan basınından Europost'ta şu ifadeler yer aldı. Ankara, Amerikan savaş uçağı programına entegrasyonunun önündeki en büyük engellerden birini aşmış görünüyor. Böyle bir gelişme F otuz beşlerin Türkiye'nin Katar'dan tedarik etmeyi kabul ettiği Meteor füzelerine sahip Eurofighter'larla birlikte Türk kabiliyetlerini daha da güçlendirmesi nedeniyle Yunan Hava Kuvvetleri için büyük bir zorluk oluşturacak. Bizse Ankara'nın bu hamlelerini garip bir şekilde sadece izlemekle yetiniyoruz. Büyükelçi Barrack'ın açıklamaları Washington'ın Ankara hattındaki olumlu havanın bir yansıması olarak değerlendirilirken bölge ülkelerinde tedirginlik oluşturdu. Haberde Barrack'ın açıklamaları Atina'da soğuk duş olarak nitelendirildi. Yunanistan'dan Pentapostagma gazetesi ise Yunanistan'ın F otuz beş siparişine değindi ancak bu siparişi vermiş olsa da uçakların teslimi ve pilotların eğitimi yıllar sürecek. Gazete bu gerçeği şöyle duyurdu. Türkiye'nin F otuz beşlere bizden daha geç sahip olması gerekiyor çünkü Türkler programdan atılmadan önce pilotlarını Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderip zaten eğitmişti. Eğer o beş uçağı alırlarsa hemen yarın operasyonel hale getirip uçurabilirler. Bu kötü senaryo karşısında Yunan basını hükümete acil eylem çağrısı yaptı. Önerilen plansa tamamen engelleme üzerine kurulu. Bunlardan ilki Washington'da lobi faaliyeti. Türklerin parasını ödediği ve hangarda bekleyen o beş adet F otuz beşin hemen teslim edilmemesi için her şeyi yapmalıyız. İkincisi ise acil uçak arayışı. Eğer Türkiye uçakları alırsa dengeyi korumak için Amerika Birleşik Devletleri veya İsrail'den acilen beklemeden F otuz beş istemeliyiz. Bu analiz Türkiye'nin F otuz beş programına dönüş ihtimalinin bile Ege'deki güç dengelerini psikolojik olarak nasıl Türkiye lehine çevirdiğini kanıtlıyor.